20 sene bunlar bassak kırmızı yapacak kırmızı.
Dağlara karamık aramaya çıktık.
Aa Yaşar kırmızı.
Baba.
Aa bak şurada kırmızı var Dönay bir tane.
Evet evet işte işte.
Bak.
Bak.
Ben yiyeceğim onu.
Dur oğluşum vereyim sana.
İyi.
Ben de.
Karamık. Biz buna karamık diyoruz.
Ha burada da var.
Başka yerlerde ne denir?
Ayşe diken, Ayşe'cim diken batar.
Aa dikkat et annem. Ha o da buldu orada.
Mama o
Aa
Dur Ayşe.
çizdi.
düştü mü?
Ayşe göremedim. Ha, şurada bir tane var.
Bunun acaba başka ismi ne?
Burada karamık diye biliyorlar. Al bir tane.
Burası bizim köyün dağları.
Ye baba.
Bak şurada biraz kırmızılık görüyor gibiyim.
Nerede?
Şunlara bakayım.
Yok bunlarda yok. Daha çok kayalıklarda olur.
Bunlar da yok.
Kaya,
Buldunuz mu?
kayalığa yapışmışlar. Yaşar şunlar
Ha, kına taşı. Ay, taş. Taş kınası.
Taş kınası.
Biz çocukluğumuzda yapardık.
Taş kınası şunlar.
Evet.
Elimize suyla karıştırıp vurup ondan sonra güneşe doğru kurumasını beklerdik.
Aynı kına gibi oluyor değil mi?
Evet.
Çocukluğumuz. Yörükler hala yapıyor. Şu bir tane çizgi film var ya.
Evet.
Maysa ile Bulut. Orada göstermişlerdi taş kınası.
Hı hı hı. Evet.
Hayır ben.
Dönay.
Bunlar da yiyor galiba.
Dönay.
Efendim.
Aa bak burada da var. Aa, gördün mü?
Evet bak bak işte.
Dur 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 şu aşağıda. Aa bak şu olmuş hali.
Şu olgunlaşmış hali.
Bakayım bir dakika şey yapamadım.
Şu olgunlaşmış hali.
Şurada da var. Aşağıda biraz. O pembe gibi turuncu.
Biraz
Daha var biraz daha olmasına.
olmasına değil kalmaması.
Dikkat edin düşersiniz Hüseyin Emir oralardan.
Bir şey yok.
Dağ keçileri, dağ keçisi bunlar.
Gel oğlum.
Şuna bak tırmanışlara.
Ben bakayım.
Tamam gelsin eleme öğrensin geç oğlum. Geç paşam.
Dikkatli olun.
Gel kızım. Çık hadi yürü.
Baba şurada bir tane daha.
Bunun da içinde şeyinden çok çekirdeği var.
Tamam oraya oraya Eymen Eymen dur. Eymen orada orada bir şey orada bir şey yok.
Neyin? Ha evet.
Çekirdekleri çok büyük. Kendi minicik.
Yürüyün yürüyün.
Tamam dur Eymen dur Eymen dur.
Kayarsınız dikkatli olun.
Dur. Gel de darı.
Yavaş yavaş.
Bak şurada geç şurada şurada, şurada geç. Hadi.
Bulamadınız mı?
Yok ya kalmamış ya. Var da daha e, zaman geçti zamanı. Bu 15 normalde bunun zamanı 15 20 gün önceydi. Geçti bu.
Gel burada var biraz.
Ya var olmamış onlar daha. Dur Hüseyin dur.
Tam olmamışlar değil mi?
Dur dur dur. Dur dur.
Biraz şey yeşil daha sert.
Hüseyin gel oğlum. Gel. Dur. Aşağı dur aşağı dur aşağı dur.
Anne.
Ayşe'cim dikkat et. Yavaş yavaş.
Siyahlarını bulduysam biz yeriz.
Tamam.
Yavaş yavaş inin anneciğim.
Ben burada buldum.
Nerede buldun paşam?
Şurada. Şuradaki
Aa bak burada da var mı?
Evet
boşluktan buldum bir
Aa işte işte bak burada birkaç tane var.
bak burada tam olgunlaşmışları var bak.
Burada oluşmuşları var.
Ay şu karamık diye bu işte karamık.
Olgunlaşmış hali bu.
Oh, anne, baba, olmuş vermişler burada.
Olguşlaşmışlar burada.
Evet.
Bize Eymen'in
Anne bize ver.
Tamam bebeğim.
olguşlaşmışları burada.
İşte siyahlarını ye, siyahlarını.
Dikkat edin düşersiniz.
Bana da ver.
Hüseyin Emir'cim dikkat et tırmanma.
Eymen. Eymen.
Hı.
Bekle bebeğim. Al al.
Gel paşam burada fazla yok gel.
Ana ben siyahlarını alacağım.
Bana versin önce.
Ben de siyah.
Tamam bebeğim sana da vereyim.
Ben de siyah.
Bakayım.
İşte.
<laughs> Ay yedin mi? Nasıl tadı? Dur. Bu ne?
Hüseyin Emin'cim sen siyah yedin mi oğlum? Al.
Hüseyin Emir yedin mi sen?
Al siyahını al içinden bak.
Aa, siyah alamadım.
Bir tadına bak bakalım nasılmış. Sen de al Ayşe.
Burada koyu diye çok sevmişler bunları ya.
Hepsini alma.
Siyah olanı alsana kuzucuğum.
Bir tane al anneciğim.
Kuzucuğum bak ne. Al.
Bir tane de ben bakayım Dönay.
Anne bak bir şey.
Çocukluğumuzda çok geldik de.
Anne bak bak. Anne bak bak.
Bayağıdır. Aa o ne? Oklangız.
Salyangoz. Hep, ne, hep sahilde mi olacak?
Oklangı. Bakayım.
Bak buralarda da var.
Bakayım annem. Oo.
Ben de istiyorum onu.
Anneciğim nereden alıyorsun?
Ben buldum ilk.
Götürün orada bir tane.
Ben bir tane kırmızısının tadına bakacağım.
Tamam gel şimdi oradan kayar düşersin.
Kim bilir nelere faydaları var. Ben çok bilmiyorum da çok faydalı.
Hadi gidelim.
Ya bunu kuşlar da yiyor sanırım ya.
Dikkat et.
Dökülmüş de olabilir.
Nerede?
Kuşlar da yiyordur. Al Ayşe'ciğim.
Anne herkes yer bunu ya.
Al Ayşe.
Ay oradan nasıl ineceksin Hüseyin Emir? Şuradan gel.
Hayır.
Düşersin. Hüseyin Emir sakın.
Hüseyin Emir oradan çıkılmaz. İstiyor musun?
Hayır hayır oraya gitme.
Siyahını al.
Bir tane alayım. Anneciğim düşersin. Gel kızım.
Gel. Gel anneciğim.
Biliyorum bak.
Hı, Gel baba başka bir yere daha bakacak sanırım.
Dikkatli. Gel başka ileride bakalım biraz da.
Aa teyze.
Teyze! Ben şurada bir tane karamıt ağacı gördüm.
Hayır.
Nerede gördün?
Burada. Burada da karamıt ağacı var. Aa siyahlar da var.
Karamık ağacı var ama daha tam olmamışlar burada.
Ama var siyahları.
O siyah.
Anneciğim bunun sanırım zamanı mı geçiyor? Yeniden mi çiçek açıyor?
Oha!
Anlayamadım.
Bazıları olmuş bitmiş.
Burada olmuş bir tane buldum.
Aa bak bunlar hep kurumuş gördün mü dalda?
Helal.
Anne bak!
Evet anneciğim.
Bana miyim?
Anne ben bir tane buldum siyah.
Dur bir de ben bulayım vereyim sana.
Hmm.
Dur Hüseyin Emir.
Tadı güzel mi?
Evet ya kurumuş bunlar.
Bak şurada kırmızılar olmamışlar var
Yeni
Tadı da yok ya.
da. Bunlar daha tam.
Nem nem nem. Anne bunların tadı olması lazım.
ağacı henüz çözemedim.
Anne.
Al kızım. Hüseyin mi düşersin gel annem.
Gel gelin hadi inelim. İnelim artık hadi gelin.
Anne bekle.
Hadi ben gidiyorum.
Hadi.